Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Alan. Bugün sizinle bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada dün video atmıştım bildiğiniz gibi, karnım ağrıyor diye. <clears throat> Dün pazar günü neden video ama pazar günü video atmadım diye. Arkadaşlar <clears throat> şu an biraz daha iyiyim. Yani yan tarafım hafiften biraz ağrıyor. Onun dışında işte başka bir ağrım sızım yok neyse arkadaşlar. Onunla özel konuşuruz. Yorumlara yazın, ben iyiyim derim. Kalp atarım işte falanı filanı fıstığı. Fıstık dedik de canım fıstık çekti. Aa, bir dakika. O fırsat kaçırmayız biz aga. 15 saat sonra ikisi de gidiyormuş. Ben o zamana kadar <clears throat> Amber'ı şey yapalım arkadaşlar. Adı neydi onu Amber'la? İşte siz söyleyin. Ben diyeyim, siz söyleyin arkadaşlar. Görev işte rütbeyi yükselteceğiz. Kanala abone olmayanlar varsa abone olsun lütfen. Yani videoyu izliyorsunuz, abone ol. Like at. Başka bir. Ay ay ay, çok korktum. Ay, bir de yeni gelen karakter almış. Beni korkutmaya çalışıyor. Neymiş onun adı? It is boy. It is boy, sen beni ne zannediyorsun? Amber'ın gücünü göstereyim ben sana. Ağzını gözünü yumarım. Ağzını gözünü yumacaktım adamın ya. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel adam, sen gel. He, ne oldu? Ha, Byron sana oradan bir zehir fırlat. Şşt dostum, gel arkadaş ol. Tamam gel lan, hadi, hadi ya arkadaş olalım. Dostum, dostum dur dostum. Aa! Ay arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Hemen ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle devam edelim. Kaç kupa almışız? 3 kupa almışız. Aynen şöyle müthiş. Şöyle ne görevlerimiz? Ya yani geğirmek de mi yasak? Ne diyeyim la? Yani geğirdim arkadaşlar, özür dilerim ya. Şöyle bakalım. Aga. Çok sıkılıyorum ben bu evde. İyice bunu aldım. Evden dışarıda zaten çıkamıyorum. Yasak var. Yani iyice kafayı yedim yani evde. Oyun oynamaktan başka şu an yapabileceğim bir şey yok. Kardeşim de zaten ufak, oynamayı bilmiyor. Onun dışında ne diyeyim size arkadaşlar. İşte yatmaktan başka bir şey bilmiyorum. Sabahtan akşama kadar vur kafayı yat vuruyorum.
Ben daha ne diyeyim size. Ya gel buraya ya. Kaçma kaçma oğlum. Kaçma lan. Niye kaçıyorsun oğlum? Niye? Bana oraya şey atayım. Gelsin. Gel yakacağım. Lan gel yakacağım. Aha Nita. Ya gelsene, bir şey diyeceğim. Ne haber kardeş? Oh, lan Mehmet. 30 can. 30 can. Bir dakika. Gel. Ya. Ben pro değilim ki. YBC söyler misin abi? YBC abi. <clears throat> 2 yıldır takipçim YBC abi. YBC abi. Bana pro oynamayı öğretir misin YBC abi? Bugün yeni video atmışsın, Allah razı olsun, izledim YBC abi. YBC abi bugün yeni izle YBC. YBC abi. Şimdi arkadaşlar çok konuya girmeden Minecraft videosu da çekerim. Ama şu an pandemiden dolayı hani ben yüklemeyi bilmediğim için Enes yüklemeyi biliyor. Bana normalde Enes yükler. Ama şu an pandemiden dolayı kimse dışarıya çıkamıyor zaten. Ne o bize geliyor ne biz ona gidiyoruz. O zaman yükleyemiyor. Yoksa normalde yükler yani. Ama veya ben YouTube'dan izleyebilirim. Nasıl yüklendiğini öyle şey yapabiliriz belki. Bir şeyler yapabiliriz. Yapabiliriz. 1.16 yükleyebilirim. 1.15 yükleyebilirim. 1.14 yükleyebilirim. Yani nasıl modlar varsa öyle yükleyebilirim de ben 1.16 yüklemek istiyorum. Çünkü bir kere 1.16'da oynadım arkadaşlar. Müthiş bir moddu. Telefon yenilendi, yoksa ki babamın telefonu bir kere arıza olmuş, arıza çıkmıştı. Biz de telefonu yeniledik, yani yeniden güncelledik. Hafıza kartını, muhafıza kartını değiştirdik arkadaşlar. Yani Minecraft'ı silindi mecburi. Ne yapsın oyuncağız. İşte öyle. <clears throat> Ben ne biçim meselelere giriyorum arkadaşlar ya. Şimdi komik olacaksın. YouTube aman izleyiciler beğenecek seni. Tamam, ben bu mantıkta gitmiyorum. Ben bu mantıkta arkadaşlar bir de bir şey soracağım ya. Şu nedir bu? Aa. Oha.
Anlamadım ama neyse. Değişik. Arkadaşlar ben hemen Amber'ı bir 15 seviye yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim. Neyse şöyle devam edelim. Kameramı kapattım çünkü ne kadar kupa aldım gözükmüyordu. Yani az biraz sorun oluyordu. Ve evet gördüğünüz gibi. 10 taş alıyoruz buradan. Evet 21 taşımız oldu. Güzel güzel bir bu taşları biriktiririz. Bir şeyler alırız. Kostüm mostüm alırız. Burada 500 adet şeyim oldu. Coins'im oldu arkadaşlar. Yani mor yıldızlardan. Hemen bir büyük kutu açıyoruz. Hemen duamızı ediyoruz. Hebele hübele hebele hübele. Kutuyu okşuyorum mebele şübele. Hep böyle böbbele böbbele möbbele şöbbele gobbele bokkala bokkala şukkala. Hemen açıyoruz. Vermedi. Allah kahretsin. Bir de o kadar büyü yaptık. Bir de o kadar büyü yaptık lan. Senin için terk etmezlik mi? Neyse şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ya Edgar'ın güç puanı yakma. Ben Edgar'ı maxlayacağım. Nedenini biliyorsunuz. Zaten anlatmıştım diğer videolarda. Lan diye yazalım şuraya. Arkadaşlar içerik üreticisi içerik işte koda ne yazalım arkadaşlar? Joker mi yazalım? Rosetman mi? Landy mi? Lex mi? Başka şeyler mi yani? Adam var. Mesela bakın adam yazılabiliyor. Adam. Bunu kabul ediyor şimdi bu. Neyse. Şöyle bir bakalım arkadaşlarımıza. Arkadaşlar şöyle bir dostluk maçı mı açsak da oynasak diye düşünüyorum da. Ama Kral Berat var. Kral Berat. Kral. Arkadaşlar bu benim hesabım. Bu Enes'in hesabı. Beni geçmiş arkadaşlar. Normalde ben onu geçmiştim. Adı neydi? Artık şeylere gelmiş. Binlere gelmiş. Yani arkadaşlar ben şu an 4. sıradayım. Gördüğünüz gibi şu an tıklıyorum kendime. 9682 kupadayım. Enes bir dakika bakayım. 10.290 yanlış okumuyorsam. Aa bu da benim. Şu anki hesapta oynadım. Aa binlere gelmişim. Ben de bin olmuşum. Ben de bin olmuşum. Ben de bin oldum. Evet. Delirmeyelim. Kupam. Bakalım bir arkadaşlar şeyin adı neydi? Savaş günlüğü ama savaş günlüğü diyor. Aa buradan bunları tekrar nasıl izliyorduk? Ona bakmayın.
Ne diyor? Evet. Ben profilimi izlemeyeceğim. Ama şöyle bakalım. Hayır. Büyük A ile. Benim kendim nerede ya? Bu benim işte. Ben bunu nasıl izleyeceğim? Ben bunu nasıl izleyeceğim arkadaşlar? Neyse. Liderlik tablolarına bakalım. Bakalım bizim o ikinci sırada. YouTuber Hayra. 43'e 43 savaşçıları var. Güzel güzel bir adam. Seviyorum. Yerel tabloya bakalım. Yerel tablo. Savaşçılar değil ya. Kulüp kulüp. Kulüp. Şimdi bizim kulüp. Bakın bakın bakın. Noobuz biz, noob. Aa, 5. sırada. Türk milleti. Aa. Ümidi ailesi Türkiye. Bravo Ermi. Başka Bravo muhafızı. Türkiye dostlar. Team. Osmanlı. Bilek gücü. Aynen arkadaşlar, öyle yazıyormuş. Ay Yıldız. Yani Türklerin daha fazlası oynuyor galiba. Galatasaray. Oyun gemisi. Oo, YouTuber'ın ismi. Neyse arkadaşlar, şöyle. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de yorumlarınıza yorum yazarak kalp bırakacağım. Neyse, görüşürüz. Hepinize bye bye.